Kardeş bak ben Sivaslıyım, beni kimse öyle terk edemez. Memleketinle başlar, ön yargı var. Sivaslıyım dersin, yargı biter, saygı başlar. Ayıkıyor musun? Ha? Oğlum bak bana kelime yapacak, sıkıntı verecek kız daha doğmadı. Ayıkıyor musunuz oğlum bak ha? Ona da tanımadığım bir numara arıyor. Eda mı acaba? Edoşkom geri gel bir tanem eşeğini kabulüm canım ne olur.
Ver lan şunu. Anında bozdun kendini çikilop. <clears throat> Eda sen ne güzel bir sihirbazmışsın be. Sihir kullanmadan kaybettin beni. Ver adresini geliyorum Allahsızın kızı. Sen de ha Metin Özdemir'in filminin fragmanına şahit oldun. Ver adresi geliyorum. Esas filmi sen de çekeceğim ben. M nokta Ö nokta on bir bir. Ver adres ver.
Ne yapıyorsun abisi? Niye bağırıyorsun kızcağıza? Öyle şeyler böyle olmaz oğlum. Aa. Bana bak kız. O yiğit diyorsuna söyle, onun var ya yedi sülalesinin soy ağacının dibine hibri suyu dökeceğim. O daha beni bilmiyor beni. O Ali Özdemir'i gitsin. Bir demek bu dile sorsun. Rusların başı. Ne? Oğlum bu azdırıcı damla falan diyorlar.
Ne diyorsun abi? Damla kim? Azdırıcı lakabı mı? <clears throat> Alo, burada kadın madın yok kardeşim. Kadın olmadan işe yarıyor mu bu meret? Tamam, ben de öpüyorum. Görüşürüz.
Telefonu kapatmıştı zaten.
Kesin lan kağıt oynamayı.
Açılın lan!
Bırakın lan şunu.
Ağlamayı Ferdi'den, bağlamayı Orhan'dan, isyanı Müslüm'den, aşık olmayı bu abilerimden öğrendim. Kimmiş lan bu adamları üzenler?
Bu adam saçları değirmende kıvırtmadı kardeşim. Laf söylüyoruz burada. Eda! Yanlış yaptın, çık ulan ortaya.
Ezanla başlar, sela ile biter. Sadece Eda'ya değil ulan alayına gider.
Şimdi ben var ya çılgın dağların, serseri metrobüslerin çocuğuyum. Sevdiğim zaman bestseller, kızdığım zaman katliam olur.
Yanlış yönlendirmeyin lan beni!
Allah.
Oğlum bu ne oluyor lan? Kimin kime daldığı belli değil. Kahve Suriye'ye döndü.
Sen var ya sen, sen adamın ense köküsün. Seni üzen bizi kahretmiştir abi.
Sinan kendine gel.
Ben hallederim. Yaşım küçük. Müsaade et. Bir icat varsa ben yapayım Kemalettin abi.
Oğlum Kemalettin kim lan? Benim adım Emrah.
Eda yanlış yaptı Ali. Bunu sana nasıl yaparım? Seni geçtim bana nasıl yaparım? Az mı diyorlar? Bana ne Eda'dan Turgut abi Allah aşkına ya. Hiç mi biriniz Şükriye'ye sinirlenmedi lan? He? Azıcık da ona sinirlenseniz ya. Hiçbirinizin ağzından hep beraber çıkalım da Yiğit'i beraber dövelim diye bir şey duymadım yani. Ayıp oluyor ama. Sinan!
Aklıma geldikçe çıldıracak gibi oluyorum. Olur mu lan?
Yapmayın, yapmayın.
Aduken! Hani sevmeyi benden öğrenmiştin lan? Hani benden öğrenmiştin?
Oğlum benim eniştem polis. Ben öyle dalamazsın.
Ben kız olsam sana yapacağımı biliyorum Metin.